Merhaba arkadaşlar, Almanca derslerimizle devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde kelime türlerini görmüştük. Bunların dokuz olduğunu ifade etmiştik. Bu dokuz kelime türünden birincisi olan isimlerle devam ediyoruz bu dersimizde. Arten von Substantiven, bunlar isimlerin türleri, çeşitleri. Burada bunları ana e, başlık olarak iki kısımda göreceğiz. Konkreta ve abstrakta olaraktan. Bunlar yani e, somut olan isimler, somut ve soyut isimler. Somut dediğimizde ne aklımıza gelir? Şu e, gördüğümüz bütün bu isimleri elle tutabilir veya gözle görebiliriz. Bu sağ taraftakiler ise elle tutulmayan, gözle görülmeyen isimlerdir. Bunları şimdi sırasıyla göreceğiz. Evet, burada insanlarla alakalı isimler. Misal der Mensch, insan, der Mensch, insan. Der Mann, adam, der Mann, adam. Die Frau, kadın, die Frau, kadın. Der Onkel, amca veya dayı, der Onkel, amca veya dayı. Das Tier, bunlar insanlarla alakalı. Burada da bu isimler hayvanlarla alakalı olabilir. Das Tier, hayvan, das Tier, hayvan. Der Hund, köpek, der Hund, köpek. Das Pferd, at, das Pferd, at. Der Vogel, kuş, der Vogel, kuş. Eşyalar olabilir bu. Die Tür, kapı, die Tür, kapı. Der Schrank, dolap, der Schrank, dolap. Das Haus, ev, das Haus, ev. Der Stuhl, sandalye, der Stuhl, sandalye. Bitkiler olabilir. Die Pflanze, bitki, die Pflanze, bitki. Die Blume, çiçek, die Blume, çiçek. Der Baum, ağaç, der Baum, ağaç. Die Rose, gül, die Rose, gül.
Meyveler olabilir. Meyve isimleri. Das Obst, meyve. Das Obst, meyve. Der Apfel, elma. Der Apfel, elma. Die Birne, armut. Die Birne, armut. Die Banane, muz. Die Banane, muz. Sebzeler olabilir. Das Gemüse, sebze. Das Gemüse, sebze. Die Gurke, salatalık. Die Gurke, salatalık. Die Tomate, domates. Die Tomate, domates. Die Zwiebel, soğan. Die Zwiebel, soğan. Bunlara baktığımızda bunlar bir e, bir ne diyelim burada türden bahsediyor veya cinsten bahsediyor. Misal Mensch dediğimizde bütün insanlar, Mann dediğimizde bütün erkekler, Frau dediğimizde bütün kadınlar, Obst dediğimizde bütün meyveler, Apfel bütün elmalar, Birne e, armutlar, yani armut cinsi, elma cinsi şeklinde cinslerden bahseder bu e, burada. Bir de şimdi toplu e, şeylerden, kişilerden veya şeylerden bahseden isimler. Misal die Familie, aile. Evet, ailenin bireyleri vardır ve bunların hepsine birden aile yani die Familie diyoruz. Die Klasse, e, sınıf, die Klasse, talebelerin oluşturduğu e, bir sınıf die Klasse. Die Gruppe, bir e, çok kişinin veya birkaç kişinin bir araya gelip e, geldiğinde, grup oluşturduğunda o e, onlara topluca die Gruppe diyoruz, grup. Die Mannschaft, misal bir e, futbol takımı, takım, Mannschaft, takım. Yine burada birkaç kişiden, belirli kişilerden oluşan bir takım var. Bunlar da e, burada topluluk isimleri diyelim. Toplu e, bir topluluğun e, üst başlığı olarak. Evet. Die Mannschaft, takım, die Gruppe, grup, die Klasse, sınıf, die Familie, aile.
Bir de bu isimler ne olabilir? Bunlar özel isimler olabilir. Misal Deutschland, Almanya. Almanya'ya has bir isim. Die Türkei, Türkiye. Der Engländer, İngiliz. Das Mittelmeer, Akdeniz. Bunlar e, birer özel isimdirler. Burada Ayşe, Ahmet, Mehmet şeklinde de bunlar da birer isimdirler. Bunların hepsi elle tutulan, gözle görülen isim türlerinin içerisinde yer alırlar. Bunlar da alt başlık olarak cins isimleri, Gattungsnamen, Sammelnamen, topluluk isimleri ve Eigennamen, bunlar da özel isimler şeklinde e, alt kategoride e, bu şekilde toplanır. Evet, bir de elle tutulmayan, gözle görülmeyen isimlere bakalım. Die Seele, ruh, die Seele, ruh, die Reise, seyahat. Yani isim olarak seyahat etme olayına bir isim verilmiş. Ee, yani elle tutulan, gözle görülen bir şey değil bu. Soyut bir isim. Fakat buna bir isim verilmiş gezme olayına, e, gezme veya seyahat şeklinde e, Türkçe'de olduğu gibi Almanca'da da die Reise şeklinde bunlar da birer isimdirler. Bu, bu yüzden büyük yazılırlar, belirlilik takıları vardır. Die Liebe, sevgi, die Krankheit, hastalık, hasta olma hali, die Krankheit, hastalık, der Schlag, e, vurma, vuruş, darbe şeklinde. Der Schlaf, uyku, uyuma hali durumu, der Schlaf, uyku, die Freundschaft, arkadaşlık, die Freundschaft, das Jahr, sene, das Jahr, sene, der Monat, ay, der Monat, ay, der Tag, e, gün. Evet, die Seele, ruh, die Reise, seyahat, die Liebe, sevgi, die Krankheit, hastalık, der Schlag, darbe, der Schlaf, uyku, die Freundschaft, arkadaşlık, das Jahr, sene, der Monat, ay, der Tag, gün. Bunlar da elle tutulmayan, gözle görülmeyen fakat isimlen belirli bir e, olaylarda, durumlarda, e, hallerde verilmiş isimler. O duruma, o hale verilen isimlerdir bunlar da. Evet, konkreta ve abstrakta şeklinde bunlar somut, elle tutulan, gözle görülen, bir de abstrakta dediğimiz bunlar da soyut, elle tutulmayan, gözle görülmeyen alt iki kat, e, kategoride bunlar e, ele alınmıştırlar.
Bunlar e, isimlerin türleridir bu şekilde. Tabii ki biz bu isimleri öğrenirken hangi kategoriye ait olduğunu filan e, bilmemize gerek yok. E, manasını bilmemiz e, ve bunun belirlilik takısını bilmemiz hangi isim olursa olsun. Yani burada die Reise veya der Mann veya die Gurke, bu meyve türünden mi, sebze mi, insan mı, e, konkretalara mı ait, e, bu somut bir isim mi, soyut bir isim mi, bunları bilmemize gerek yok. Sadece bunlar ön bilgi olarak böyle e, bir tekrar mahiyetinde, e, yani bu isimlerin de böyle türlerini görmemiz, bilmemiz açısından burada ele aldık. Ama önemli olan bir ismi e, manasını bilmek, ismi bilmek, manasını bilmek, belirlilik takısını bilmek aslında kafidir. Evet arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.